Yavrum. Gitti Ahmet'im. Gitti yavrum.
Oğlum gitti. Gül gibi evladım gitti.
Ya beyefendi lütfen öyle çocuk ölmüş gibi konuşmayın. Yetiştirdik işte, müdahale ediyorlar.
Yok yok, gitti o gitti. Daha yolda gelirken ölmüştü. <laughs>
Beyefendi saçma sapan konuşmayın ya. Ben kendi elimle teslim ettim Ahmet'i doktora. Nefes alıyordu.
Sen benim oğlumu benden iyi mi bileceksin kardeşim? Öldü diyorsak öldü işte yavrucak.
Ya estağfurullah efendim, siz de ama şöyle şey etmeyin hemen.
Ya Ekrem Bey fazla üstlerine gitmeyin. Acıdan ne dediklerini bilmiyorlar.
Seval Hanım, bu çocuğa bir şey olursa ben ne yaparım?
Ya biz ne yaparız? Biz ne yaparız ha? Hiç düşündün mü?
Gitti. Geleceğin rüştüsü gitti.
Beyefendi Hakan Şükür değil miydi? Rüştü Kaleci.
Ya ne kalpsiz adamsın sen be. Çocuk içeride ölüyor, sen burada sistem tartışması yapıyorsun.
Ya tamam beyefendi kusura bakmayın, ben de şoktayım, ne dediğimi bilmiyorum zaten ya. Doktor bey nedir çocuğun durumu?
Kurtulacak mı evladım? Ne olur gerçekleri söyleyin doktor bey.
Maalesef. Modern tıbbın bütün imkanlarını kullandık ama Ahmet çarpmaya bağlı beyin kanamasından hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti.
Yavrum. Oğlum.
Ah evladım.
Gitti pırlanta gibi evladım gitti.
Ah evladım. <laughs> Gitti Ronaldinho gitti.
İyi günler. Ben ekipler amiri Şahin. Cinayet masasından.
Cinayet masası mı?
Ahmet'in katili siz oluyorsunuz galiba.
Komiserim ben çocuğu görmedim, birden fırlamış.
Evet biz bir ses duyduk, indik baktık çocuk yerde yatıyor.
Burada soruları ben sorarım. Ruhsatınızı alabilir miyim? Zabıt tutmam lazım.
Ruhsat tabii tabii. Buyurun.
Ekrem Aykaç siz oluyorsunuz değil mi?
Ben...
Evet kendisi Ekrem Bey.
Başınız sağ olsun efendim.
Sağ olun komiserim, sağ olun.
Sağ olun.
Ölen çocuğun futbolcu Ahmet olduğunu öğrendim. Daha da üzüldüm, emin olun.
Siz de mi tanıyorsunuz çocuğu?
Tanımam mı beyefendi? Tam da Galatasaray'a transfer olmak üzereydi. 10 yıl sonra Galatasaray defansının değişmez oyuncusu olacaktı rahmetli.
Defans mı?
<laughs> Yani her mevkide oynardı. Ah Ahmet'im ah, gitti evladım gitti.
Keşke daha dikkatli sürseydiniz arabayı. Hem Türk futbolunun geleceğini hem de kendi geleceğinizi kararttınız.
Kendi geleceğimi mi?
Nasıl yani?
E tabi 20 yıldan aşağı ceza almazsınız bu durumda.
Ne?
Komiserim ben öldürmedim. Çocuk biraz fırlamış, bir şey olmuş ya, yapmayın.
Fark etmez efendim, fark etmez. Sonuçta ölüme sebebiyet verdiniz.
Ben 20 sene hapis mi yatacağım şimdi?
Yok, 20 yıl yatmazsınız.
Ama öyle dediniz demin.
Hayır, ben 20 yıl ceza alırsınız dedim. Belki duymuşsunuzdur. Hapishanede çocuk katiline pek iyi davranılmaz. Bu yüzden muhtemelen cezanızın 3 ayını yatmadan şişlenmiş olursunuz.
Şişlenir miyim?
Ya üzüldüm sizin için. İyi bir insana benziyordunuz.
Ben şimdi göz göre göre ölüme mi gidiyorum ya? Annem mahvolacak, annem üzüntüden kadıncağız bitti ya.
Hadi ben iyi halinizi göz önünde tutup, zabıt tutmayıp kamu davası açılmasını engelledim diyelim.
Yapar mısınız böyle bir şey?
Olabilir ama ailesinin de şikayetçi olmaktan vazgeçmesi lazım.
Yavrum.
Evladım. <laughs> Yarın da Galatasaray'la sözleşme imzalayacaktık. 5000 YTL transfer ücreti alacaktı. <laughs>
Bakın aklıma ne geldi. Olan oldu. Ahmet'e artık hiçbir şey geri getirmez. Gelin katil bey 5000 YTL transfer ücretini size versin, şikayetten vazgeçin.
5000 YTL mi?
Hapishanede şişlenmekten iyidir herhalde.
Evet Ekrem Bey, 5000 YTL sizin için para mı? Yani sizin benim gibiler için para mı?
Ya olur böyle şey canım, saçma sapan konuşmayalım ya. Bu insanların acısı var. 5000 YTL nedir ya?
Öyle ama beyefendi, ölenle de ölünmüyor ki.
Doğru tabii.
<laughs>
Ölenle ölünmez. En azından Ahmet sayesinde kazanacakları parayı tazmin etmiş olursunuz böylece.
Evet Ekrem Bey, kabul edin. Bakın onlar da razı. 5000 YTL için hayatınızı köreltmeye değer mi? Hem sizinkini hem başkalarınınkini bir yerde.
Tamam. Madem onlar da razı, ben bu parayı bir şekilde bulacağım. Yani bankadan yarın halledeceğim.
Oğlum, hadi artık sil gözyaşını. Ağlama artık tosunum, yeter.
Ya nasıl ağlamayayım anne ya? Çocuk katili oldum çıktım ya.
Yavrum, yakıştırma öyle kendine katil matil diye. Yazısında varmış olmuş. Hem sen isteyerek çarpmamışsın ki. Bak adamlar da hatan olmadığını anlamışlar ki şikayetçi olmayacaklarmış, öyle değil mi?
Ya tamam sağ olsunlar şikayetçi olmuyorlar da. Ya benim içime sinmiyor anne.
Ne demek oğlum içime sinmiyor?
Anne. Herhalde en doğrusu teslim olmak ya. Ben gideyim teslim olayım. Cezam neyse çekeyim ya.
Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol. Ne demek oğlum, ne diyorsun sen?
Zaten o parayı da denkleştiremeyiz.
Bu ne anne?
Bunları verirsin adamlara. O kadar eder mi bilmiyorum ama hiç yoktan iyidir ha.
Anne, bunlar sana dedemin düğününde taktığı bilezikler değil mi? Anne saçmalama, ben dedemin hatırasına nasıl böyle bir şey yaparım ya?
Zülfikar'ım, yiğit oğlum. Benim bu dünyada senden başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Evlenirsen düğünde karına takarım. Onu göremezsem de fukara anandan bir miras olarak kabul edersin diye saklamıştım bu bilezikleri. Ama sen zaten hapislere düşersen benim yüreğim dayanmaz ki ölüveririm. O zaman bileziklerin ne kıymeti kalır ki? Hadi bir tane, hadi tosunum. Hadi ne olursun. İnat etme, al şunları. Hadi.
Anne çok seviyorum seni ben ya.
Ben de seni oğlum. Ben de seni. Hem de dünyalardan daha çok. Ne olur sil artık gözlerini. Hadi.
Ya bak ben bu yaşıma kadar geldim, kazık kadar oldum. Sen bana hala düşkünsün. O garipler kim bilir neler çekiyor ya.
Ah, yaktınız ulan evladımı. Şu aziz mübarek gün yapılır mı lan bu? Bırak alçak herif. Gencecik çocuğumu yediniz ulan. Çabuk hastaneye çabuk.
Ya vallahi görmedim kızlar. Birden önüme atladı. Ben de böyle elim kolum bağlı kaldım işte.
Yapabileceğimiz bir şeyler olması lazım.
Var var. Ailesi benden para istiyor.
Ne kadar para?
5000 YTL. Ya annem sağ olsun bileziklerini çıkardı verdi ama yetmiyor işte.
Zülfikar abi. Bak, burada biraz para var. Amcamızın verdiği harçlıkları biriktiriyoruz.
Senin bu paraya bizden daha çok ihtiyacın var.
Sağ olun kızlarım, alamam bunu.
Almalısın Zülfikar abi. Zaten fazla bir şey yok.
Tamam ama geri ödemek şartıyla, tamam mı?
Tamam, şimdilik işini görsün de. Biz seni çok seviyoruz Zülfikar abi.
Senin üzülmeni hiç istemiyoruz.
Sağ olun kızlar. Ben de sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız ya. Sağ olun.
Değil mi ama? <laughs> Saçların çok güzel olmuş şekerim.
Ay teşekkür ederim. Bizim kuaförde yaptırdım.
Süper. Ay yalnız bir şeye çok bozuldum. Sinirim tepeme sıçradı. Bu sene yine büyük çantalar moda olmuş şekerim. Oysa ki ben küçük seviyorum.
Ay bak küçük dedin de aklıma geldi. Şu bizim küçük sıpalardan kurtulamadım ya, delireceğim.
Spa demişken bu aralar bir tane kadın gelip senin spaları ziyaret edip duruyor.
Aa, kimmiş o? Aman boş ver. Ben de kimmiş diye soruyorum. <laughs> Belki kaçırırlar da toptan kurtuluruz. <laughs>
Ay vallahi ne bileyim böyle Moldovalı kadınların isimleri gibi bir şeydi neydi? Ha Selena.
Selena. Yok öyle birini tanımıyorum.
Ne bileyim şekerim teyzesiyim filan dedi çocukların.
Ay nerede? Nerede canım? Keşke bir akrabaları çıksa da bu öküz hayvanın nesli tükeninceye kadar kurban keserim vallahi. Ama nerede? Panda bunlar şekerim, panda. Ay 5 milyarlık dünyada bir akrabası çıkmaz mı canım insanın? Yok yok.
Ah, şekerim o halde o zaman beni de görürsün değil mi Aslı'cığım? İnan okulun çok yardıma ihtiyacı var. Yani hep cebimden, hep cebimden. Ama nereye kadar benim etim ne budum ne değil mi? Ama inan ki Türkiye'de benim gibi müdüreler olduğu sürece geleceğimiz emniyet altında. <laughs> Değil mi?
Değil mi?
Değil mi?
<laughs> Ay Fikret.
Canım.
Yahu nerede kaldı bu adam? Parayı vermekten vaz mı geçti acaba?
Anlamış olmasın tezgahı.
Nereden anlayacak? Saftori'nin tekiydi adam ya. Hayatta çakozlayacak göz yoktu onda.
Belki parayı bulmaya çalışıyordur.
Ah be hanım. Trilyon mu istedik sanki? 5000 YTL para istedik adamdan. Hem sonra o arabanın tamponlarını satsa çıkarır o parayı ya. Hah, geldi galiba. Hadi hadi hazırlan çabuk.
Hadi bakayım. Öbür odaya sen. Sakın ses çıkartma. Çıt çıkarırsan kafanı kırarım. Hadi.
Sen de al şu resmi. Bakar bakar ağlarsın dümenden. Hadi başla hoca hadi.
Subhaneke, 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 Subhaneke Allahümme, Subhaneke Allahümme, Subhaneke Allahümme, Subhaneke Allahümme,
İstikbali pek parlaktı.
Subhaneke Allahümme.
Futbolcu olup gol atacaktı. Ay.
Getirdin mi parayı?
Getirdim.
Saymıyorum. Eksik çıkarsa ararım ben seni.
Subhaneke, Subhaneke Allahümme, Subhaneke Allahümme, Subhaneke Allahümme.
Gitti yavrum. Değeri parayla ölçülemezdi. Pek kıymetliydi yavrum. Oy, oy.
Ben bu resmi alabilir miyim?
Al bari. Madem o kadar para verdin. Çerçevesi de bizden olsun hadi. <laughs>
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.